Merhaba, Spenta yazıcıya nasıl etiket ve ribon takacağımızı göstereceğiz. Yazıcının yanlarındaki çentiklere basarak açıyoruz. Mavi çentiklere bastırdık. Burayı da açtık. Önce etiket takmayı gösterelim. Etiket takarken bu bölümü yukarı çekiyorsunuz ve ittiriyorsunuz. Etiket taktıktan sonra üstüne basarak kilitliyorsunuz. Tekrar açalım. Etiketimizi takalım. Etiket taktıktan sonra üstüne bastırıyoruz. Daha sonra etiketi alttan geçirdik. Etiket takımı tamam. Ribon takalım. İki tane ribon için parça çıkıyor içinden. Birisi boş ribon için. Bu şekilde içine takıyorsunuz boş ribon için. Bu şekilde takımı tekrar gösterelim. Buraya yakınlaştıralım. Şöyle sola iterek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Dolu ribonumuz bu şekilde. Üste yapıştırıyoruz bunu. Siyah bölüme geldikten sonra bırakabiliriz artık. Kapatıyoruz. Bu şekilde hazır.